Ne fenalık görsen elden sanma. Sendendir bütün. Müstakim ol. Hazreti Allah utandırmaz seni. Hüner bir kalbi mahzunu sevindirmektir alemde. Düşmanlar ahbabını zemm oldu zerafet. Dildardan ağyara şikayet yeni çıktı. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Düşen bir çareyi kaldırmadır alemde insanlık. Şiirin ve fikrin aziz takipçileri, her cumartesi akşamı saat yirmi iki otuzda YouTube kanalımızda canlı olarak gerçekleştirmekte olduğumuz Zirve Şairlerimizden Şiirler programında bu akşam şiir denince akla gelen ilk isimlerden biri, hazır gündemlere teslim olmayan, kendi gündemini oluşturan, din, dil, tarih şuuru inşasına hayatını vakfeden edebiyatımızın, klasik şiirimizin seçkin sunuşlarıyla gençliğimize ve milletimize aktaran değerlerimizi, tarihimizi, edebiyatımızı şiirle anlatan ve tanıtan seçkin bir isim. Hayati İnanç Bey'le, klasik şairlerimizin gözüyle hayata bakmayı ve hayatı yaşamayı, sahte gündemlere, boş hesapların peşinde koşmamayı konuşacağız. Bu akşam yirmi iki otuzda YouTube, Facebook, Twitter hesaplarımızdan canlı yayınlanacak bu programı sizin ve dostlarınızın ve tüm sevdiklerinizin kaçırmamasını tavsiye ederiz. Ve aynı şekilde bu canlı yayını siz de hesaplarınızdan paylaşmanız bu güzel mesajların daha geniş kitlelere ulaşmasına vesile olacaktır. Bu akşam yirmi iki otuzda Zirve Şairlerimizden Şiirler programında Hayati İnanç Bey'le canlı yayında buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.